Selam gençler, hoş geldiniz. Konularımıza kuvvetli asitlerde bazılarda pH, P O H bulma ile devam ediyoruz. Kuvvetli asitler bazılar yüzde yüz iyonlaştığından biz gençler o iyonlaşmış halde bulunan H artı ile O H eksinin derişimlerini buluyoruz. Eksi logaritmalarını alıp pH ile P O H'ı buluyoruz gençler. Şimdi burada katsayılar da önemli gençler. Mesela H iki S O dört olsa H iki S O dört iyonlaştığında iki H artı artı S O dört eksi iki yapar. Ben bunun molaritesine örneğin sıfır nokta beş molarite desem, bakın bir molariteden iki oluşuyorsa H artı sıfır nokta beşten ne olacaktır? bir molarite olacaktır. Ona göre buna da dikkat edeceğiz hesap yaparken. Şimdi örnek on üç ile devam edelim. yirmi beş derecede sekiz gram N A O H katısının tamamı suda çözülerek iki litre çözelti hazırlanıyor. Buna göre oluşan çözeltinin aynı sıcaklıktaki pH değeri kaçtır? Gençler biz ne yapacağız? Kuvvetli asit ya da kuvvetli bazın en başta molaritesini bulmaya çalışacağız. O molariteyi bulduktan sonra iyonlaştırıp H ya da O H'ın molaritesini bulduktan sonra pH, P O H hesabını yapacağız. Bakın sekiz gram N A O H demiş. İlk yapacağımız şey sekiz gram N A O H'ı mole çevirmek. Hemen sekiz bölü kırktan gençler, yani N eşittir M bölü M A yapıp bir bölü beş sıfır nokta iki mol N A O H elimize geliyor. sıfır nokta iki mol N A O H'ı bakın iki litre çözelti hazırlamışız. Yani sıfır nokta iki mol bölü iki litre yapıp sıfır nokta bir molarite N A O H'ı bulduk. Gençler ne demiştik? Yani burada bize sorulan bazın ya da asidin molaritesini bulacağız demiştik. N A O H'ın molaritesini bulduk. Ve onu bir iyonlaştıralım. Na artı A artı O H eksi şeklinde. Altına ne yazdık? sıfır nokta bir molarite. Katsayılara dikkat edin gençler. N A O H'ın katsayısı bir. O H'ın katsayısı bir olduğu için sıfır birden de O H ne kadar gelecektir? sıfır nokta bir molarite gelecektir. Şimdi O H sıfır nokta bir molarite ise, yani on üzeri eksi bir molarite ise P O H ne gelecektir? bir gelecektir. Yani örnek on üçte cevabımız ne olacak? P O H eşittir bir, pH eşittir on üç olacaktır gençler. Örnek on dörde gelirsek, yani basitten zora doğru yazdım soruları. Oda koşullarında üç nokta yedi gram C A O H iki katısı suda çözülerek bir litre sulu çözelti hazırlanıyor. Buna göre çözeltinin pH değeri nedir demiş. Gençler çözelti asit mi baz mı? C A O H iki nedir? Bazdır. Önce bu bazın nesini bulacağız? Molaritesini bulacağız. Molaritesini bulmak için üç virgül yedi gramı önce mole çevireceğiz. Yani önce N eşittir M bölü M A yapıp molü bir bulacağız. üç virgül yedi bölü M A'sı kaç? yetmiş dört gençler. Buradan N eşittir otuz yedi bölü yetmiş dört yapsak sıfır nokta sıfır beş mol çıkar. Bakın sıfır nokta sıfır beş mol C A O H iki varmış. Şimdi molaritesini bulsak kap kaç litre? bir litre. sıfır nokta sıfır beşi de bir litreye böldük. Yani C A O H ikinin buradan molaritesine çıkar. sıfır nokta sıfır beş molarite çıkar. Şimdi C A O H ikiyi bir açalım gençler. Şöyle açarsak Ca artı iki artı iki O H eksi. Gençler mutlaka iyonlaşmayı, iyonlaşma denklemini, iyon derişimini iyi öğrenmeniz lazım. Bunları rahat yapabilmek için sıfır nokta sıfır beşi buranın altına yazıyoruz. Bakın sıfır nokta sıfır beş molariteyi bulduk. Şimdi bize neyi soruyor? O H'ı soruyor. birden kaç oluştu? iki. O zaman sıfır nokta sıfır beşten ne olur? iki katı sıfır nokta bir molarite O H yapar. sıfır nokta bir molarite O H gelirse, yani on üzeri eksi bir molarite ise P O H ne çıkar gençler? bir çıkar. pH ne çıkar buradan? İkisinin toplamı on dört yapacağı için on üç çıkacaktır. Evet, on beşinci soruya gelelim. yirmi beş derecede pH iki olan H iki S O dört çözeltisinin on litresinde kaç gram çözünmüş H iki S O dört vardır demiş. Gençler pH'i bize zaten baştan vermiş. Yani ben H artı derişimini hemen buluyorum? on üzeri eksi iki molarite buluyorum. Şimdi H iki S O dördü bir açalım gençler. H iki S O dördün molaritesini bulmaya çalışalım. Biz neyin molaritesini biliyoruz? H artının molaritesini biliyoruz gençler. Şimdi H artının molaritesi kaç? on üzeri eksi iki. Onu direkt buranın altına yazıyorum. Bak burası kaç? on üzeri eksi iki molarite. E katsayı kaç? Gençler H iki S O dörtte bir. ikiden bir ise on üzeri eksi ikiden yarısı kadar molarite ne yapar? on üzeri eksi iki bölü iki yapar. on üzeri eksi iki bölü ikinin yarısı da bir bölü iki çarpı on üzeri eksi ikiden sıfır nokta beş çarpı on üzeri eksi iki. beş çarpı on üzeri eksi üç molarite H iki S O dört yapar. Şimdi neymiş? on litreymiş. Bakın beş çarpı on üzeri eksi üç molarite eşittir N bölü on litre. Biz gençler on litre ile beş çarpı on üzeri eksi üçü çarparsak beş çarpı on üzeri eksi iki mol yapacaktır. H iki S O dörtte doksan sekiz gençler. Ne yapacağız? beş çarpı on üzeri eksi iki ile de doksan sekizi çarpacağız. Gençler tabi ara basamakları böyle atlıyoruz. Bazen öğrenciler diyor hocam hızlı yapıyorsunuz. Gençler buraları bildiğinizi düşünüyorum. Yani N eşittir M bölü M A'yı, molarite eşittir M bölü V'yi bildiğinizi düşünüyorum. Yani burada niye doksan sekizde beş çarpı on üzeri eksi ikiyi çarptık derseniz N eşittir M bölü M A yaptık. Bakın N'imiz kaç? Şuradaki beş çarpı on üzeri eksi iki. O da eşittir M bölü doksan sekiz. Buradan doksan sekizde beş çarpı on üzeri eksi ikiyi çarpınca sonuç gelecektir gençler. Yani cevabımız doksan sekiz çarpı beş çarpı on üzeri eksi iki olacak. Örnek on altıya gelelim. yirmi beş derecede eşit hacimlerde N A H çözeltisi ile saf su karıştırılınca pH on bir oluyormuş gençler. Buna göre diyor başlangıçtaki N A H çözeltisinin derişimi kaç molardır? Öncelikle bu çözelti nedir? Asit midir? Baz mıdır? Bu çözelti nedir gençler? Bazdır. Baz ise ben ne yapacağım? Her işi O H'e göre pH'e göre düşüneceğim. pH on bir ise bakın P O H kaç olur? üç olur. P O H üç ise son durumda O H eksi derişimi ne olur? on üzeri eksi üç molarite olur. Yani su ekledikten sonra, yani başlangıçtaki çözelti seyreltildikten sonra son derişim ne oluyormuş? on üzeri eksi üç. Yani burada bir deriştirme, seyreltme var. M bir V bir M iki V iki. Gençler deriştirme seyreltmeyi gördüğünüz zaman hemen aklınıza bu formül gelsin. Yani bakın ortamda N A O H varmış. Üzerine su eklemişiz. E ne olmuş son durumda? Derişim on üzeri eksi üç olmuş. Biz başlangıçtaki derişime M bir diyelim. M bir çarpı eşit hacim derse her zaman birer litre alın. İşimiz çok kolay olur. bir litre eşittir. Bakın ikinci durumda on üzeri eksi üç oldu. Altını çiziyorum, buraya yazdım. on üzeri eksi üç çarpı ikinci durumdaki litre iki litre oldu. O zaman M bir ne çıktı? iki çarpı on üzeri eksi üç molarite çıktı gençler. Güzel bir soru. Örnek on yediye gelirsek, örnek on yedide üniversite sınavında benzerleri çıkan soru tarzlarından gençler. Tepkimesine göre tamamen çözebilmek için demiş. H N O üç çözeltisinden en az dört yüz mililitre gerekmektedir. Buna göre H N O üç çözeltisinin pH'ı kaçtır demiş. Şimdi sıfır nokta iki mol demir iki oksit varmış. Bak sıfır nokta iki molü yazdık. Gençler sıfır nokta iki molünü harcayabilmek için ne kadar asit gerekiyor? Bakın katsayıları kullanacağız. bir için iki gerekiyor. sıfır nokta iki için ne kadar gerekir? sıfır nokta dört mol. Yani harcamamız gereken sıfır nokta dört mol ne var elimizde? H N O üç olması gerekiyor. E, dört yüz mililitreymiş gençler ve dört yüz mililitreyi de şöyle şuraya yazalım. Molariteyi şimdi bulalım H N O üçün. E, şimdi biz molarite eşittir M bölü V'yi biliyoruz. Molarite molümüz kaç? sıfır nokta dört. Litremiz kaç? O da sıfır nokta dört gençler. sıfır nokta dört bölü sıfır nokta dört yani dört yüz mililitreyi çevirdik, sıfır nokta dört litre yaptı. Buradan molarite eşittir ne gelecek? bir gelecek. Yani elimizde ne varmış? bir molar nitrik asit varmış. bir molar nitrik asidi iyonlaştırdığımız zaman gençler şöyle H artı A artı N O üç eksi yaparsak nitrik asit kuvvetli bir asittir. Tamamen iyonlaşır. bir molar H artı gelir. Şimdi logaritma bir ne olur gençler? Yani biz bunun logaritmasını alırsak eksi logaritmasını eksi logaritma bir ne çıkacaktır? sıfır gelecektir. Yani pH ne olacak? sıfır olacak. P O H on dört olacak. Örnek on yedide. Örnek on sekize gelelim gençler. K katısı H iki O sıvısıyla tepkimeye sokulmuş ve potasyum hidroksitle hidrojen gazı elde edilmiş. dört virgül kırk sekiz litre H iki gazı dört litrede K O H çözeltisi oluşuyormuş. Buna göre pH nedir demiş. Gençler biz ne bulacağız? Biz K O H'ın buradaki molaritesini bulursak pH'ı P O H'ı hesap edebiliriz. Şimdi dört virgül kırk sekiz litre H iki gazı oluşuyorsa dört virgül kırk sekiz bölü yirmi iki nokta dörtten hemen molü buluruz. Ne yapar gençler? sıfır nokta iki mol çıkar. Yani H ikinin molü ne kadarmış? sıfır nokta iki mol. Şimdi denklemin katsayısını kullanırsak bir bölü iki katsayısı var. Burada kaç var? K O H'ın önünde bir var. E bir bölü ikiye bir K O H oluşuyorsa sıfır nokta ikiye iki katı kadar yani sıfır nokta dört mol K O H oluşacaktır şuradaki orantıdan. Şimdi hacmimiz kaç? dört litre. Molümüz kaç? sıfır nokta dört. Buradan hemen molarite hesap edelim. Ne dedik? K O H'ın molaritesini bulursak pH'ı P O H'ı hesap edebiliriz. Molümüz sıfır nokta dört. Hacmimiz dört litre. Zaten şurada hazır verilmiş. Buradan sıfır nokta dört bölü dörtten molarite eşittir ne çıkar? sıfır nokta bir molarite çıkar. sıfır nokta bir molarite K O H, bu da kuvvetli bir bazdır. yüzde yüz iyonlaşır. Ben yine göstereyim şu şekilde.
Bakın şuraya sıfır nokta bir yazınca O H ne gelecek? sıfır nokta bir gelecek. Gençler buradan P O H kaç çıkar? on üzeri eksi bir olduğu için O H eksi P O H bir çıkar. pH da on üç çıkacaktır. Ve pH değerimiz, bakın pH değerini sormuş. Cevabımız on üç olacak gençler. Örnek on dokuza gelelim. Yeteri kadar, yeteri kadar Z N metali ile normal koşullarda bir nokta on iki litre H iki gazı açığa çıkaran on litre H iki S O dört çözeltisinin pH değeri kaçtır demiş. Gençler yine H iki S O dördün molaritesini bulduğumuz zaman rahatlıkla pH'ı bulacağız. Burada gençler ne yapmamız lazım? Z N artı H iki S O dört tepkimesini yazmamız lazım. Z N artı H iki S O dört, Z N S O dört artı H iki. Burada bir kısa yolda size ben yine söyleyeceğim gençler. Bu tepkime bu şekilde nedir? Denktir. Şimdi biz burada bir nokta on iki litre H ikiyi biliyoruz. bir nokta on iki litre. Hemen yirmi iki nokta dörde bölelim. Gençler ne yapar? sıfır nokta sıfır beş mol yapar. Gençler o sıfır nokta sıfır beş mol ise katsayı kaç? bir. Katsayı kaç? bir. O zaman burası ne olacak? sıfır nokta sıfır beş mol olacak. Niye? bir H iki için bir H iki S O dört harcanıyorsa sıfır nokta beş için sıfır nokta sıfır beş mol H iki S O dört harcanacak. Şimdi dikkat edin. on litre demiş. Bakın on litre molünü bulduk. sıfır nokta sıfır beş mol arkadaşlar. O zaman sıfır nokta sıfır beş molü on litreye bölüyorum. Buradan gençler ne geliyor? beş çarpı on üzeri eksi üç molarite H iki S O dört geliyor. Bakın H iki S O dördün molü kaç? sıfır nokta beş. Hacmi kaç? on litre. Buradan molaritesine gelir. Böldüğümüz zaman beş çarpı on üzeri eksi üç molarite H iki S O dört geldi. Gençler onu şöyle bir şuraya yazalım. beş çarpı on üzeri eksi üç molarite elimizde ne var? H iki S O dört var. H iki S O dört iyonlaşınca ne yapar gençler? iki H artı artı S O dört eksi iki yapar. beş çarpı on üzeri eksi üç molar iyonlaştığı zaman dikkat edin gençler, çok önemli. Az önce söylemiştim. birden kaç oluşuyor? iki. O zaman beş çarpı on üzeri eksi üçten iki ile çarptığımız zaman on çarpı on üzeri eksi üç yapar. O da on üzeri eksi iki molarite H artı yapacaktır. E, H artı on üzeri eksi iki olunca eksi logaritmasını alırsanız pH buradan ne gelecektir gençler? iki çıkacaktır. P O H da on iki gelecektir. Evet gençler, böylece kuvvetli asitlerde bazlarda pH, P O H hesabını bitirmiş olduk. Gelecek dersimizde zayıf asitlerde bazlarda ayrışma dengesi pH, P O H hesabını göreceğiz. Kolay gelsin, başarılar dilerim. İyi günler gençler.